Ramazan ve oruç üzerinde düşünürken orucun öncelikle bedenin aç bırakılması demek olduğunu belirtmiştik. Oruçtaki açlık rüknü, oruçla ilgili değerlendirmelerde ihmal edilmemesi gereken en önemli meseledir. Çünkü açlık, modern dünyada unutulmuş ve üzerinde durulmamış kadim öğrenme yönteminin ismidir. Binaenaleyh, aç kalmak, teorik yöntemin bazen destekleyicisi, bazense alternatifi olmak üzere sistematik bir öğrenme yoludur ve açlık, içerdiği öteki unsurlarıyla birlikte insanlık tarihinde aşina olunan en kadim ve en saygın yetkileşme yöntemidir. Oruçta bedenin aç bırakılması doğrudan istiğna ve tereccütle ilişkilidir. Orucun istiğna ile ilişkisi, insanın Tanrı'yı Es-Samed olarak tanımasının yolunu açar. Bu itibarla oruç, samedani, mustani kalmak, ahlak ve nitelik kazanmak için tutulur ancak konu sadece istiğna ile sınırlı değildir. Es-Samed, ilahi isimler arasında istiğna ve mutlak zenginlik anlamına gelen Tanrı ile alem ilişkisinin ilk kısmını ifade eder. Dini düşünce içerisinde Tanrı ve alem ilişkisi ele alınırken önce onun Celal isimleri akla gelir. Celal isimleri, Tanrı'nın müstağni oluşunu, hiçbir şeyle arasında münasebetin ve irtibatın bulunmayışını beyan eden tenzih ve istiğna anlamlı isimlerdir. Allah El-Müteal, El-Gani, Es-Samet ve El-Aziz gibi isimleriyle hiçbir şeyle irtibatlı olmaksızın alemin varlığını önceler. Dini düşünce bu ilahi isimler hakkındaki bir fikirle başlar ve hadis-i şerifte bu mertebe Allah vardı ve onunla birlikte başka bir şey yoktu şeklinde beyan edilir. Allah vardı ve başka şey yoktu ifadesi gerçekten insan için korku ve umutsuzluk beyan eder. Çünkü bu durumda alem olmadığı gibi var olması için bir neden de yoktur, insan yoktur ve var olması için neden de yoktur. Buradan çıkan sonuç, Tanrı'nın Es-Samed yani hiçbir şeye muhtaç olmaksızın ve hiçbir zorlama dahilinde kalmaksızın alemi var ettiğinin bilgisidir. Umutsuzluğun içinden çıkan umut bu yaratılış bilgisidir. Tanrı'nın alemi yaratması seraba rahmet ve kerem kabul edilebilir. Bu durumda kerem ve rahmet Tanrı'nın isimlerinin ikinci kısmı yani cemal isimlerinin tecellisini ifade eder. Tanrı Es-Samed yani hiçbir şeye ihtiyaç olmadan alemi yaratmaya yönelmiş, alemi var etmiş, alem içinde de gaye varlık olarak insanı var etmiştir. Yaratılışla birlikte ilahi isimler arasında bir paradoks ve bu paradoksun yol açtığı belirsizlik ortaya çıkar. Celal isimleri alemi iltizam etmezken cemal isimleri onu var etmeyi gerektirir. Var olma halinde bile alemi mümkün yani olması ve olmaması bir derecesinden çıkartmayan şey ilahi isimler arasındaki bu paradokstur. Bu durumda alemin varlığı ve insanın yaratılışı bir istihkak yani hak ediş değil, salt kerem ve lütuf haline gelir ve insanın ibadetlerinin maksadı ortaya çıkar.
İbadet bu keremi öğrenmek, bundan dolayı teşekkür ederek hayatın ve var olmanın lütfuna şükürle karşılık vermek demektir. İşte oruç, yaratılışın başlama noktasına dönmek üzere istiğna ile ihtiyacı düşünebilmenin kapısını bize açar. Bedenin madde ve besinden istiğnasını tecrübe etmek üzere açlık yoluna giren dindar, daha sonra iftar, yani tıpkı alemin yokluktan yaratılışı gibi bedenini gıdalara açmakla ihtiyaca ve varoluşa döner. Bu durumda oruç gerçekte istiğna, ihtiyaç, celal cemal gibi farklı ve tezat durumları aynı anda idrak etmek üzere bir tefekkür ortaya çıkartır. Orucun bireyselliği ve yalnızlığı buradan kaynaklanır. Çünkü bunu ancak insanın kendisi yapabilir. Kendi başına bunu tefekkür edebilir. Bu yönüyle oruç, bütün ibadetler arasında bireyselliği en güçlü ibadet olarak öteki ibadetlerin ana fikrini teşkil eder. En azından ibadetin ana fikirlerinden birisinin yalnızlaşma ve bireyselleşmenin olması gerektiğini düşünebiliriz. Oruç bunu en güçlü şekilde ihtiva ederek yalnızlaşmayı, içe kapanmayı ve durağanlaşmayı sağlar. Haddi zatında orucun açlık yoluyla bedenin gücünü azaltmasının nedeni hareketi kısmak, toplumsallaşmayı zayıflatmak, normal zamanlarda daha yoğun olan faaliyetleri asgari düzeye indirerek başka bir alana dikkatimizi çekmektir. O zaman orucun kurucu unsuru olan açlığın, insanı toplumsallaşmanın nedeni olan dayanışmadan, başkalarından istifade etmekten, işbirliğinden geri çeken bir ibadet olduğunu varsayabiliriz. Başka bir anlatımda bedensel ihtiyaçlarımız toplumsal olmayı kaçınılmaz hale getirirken, orucun kendisi ihtiyaçları zaruri hissetmemek için bizi eğitir. Oruçtaki bireyselliğin en önemli delili, Hz. Peygamber'in bu ayın önemli bir kısmını inziva ve halvetle geçirmiş olmasıdır. O zaman orucun ne olduğu sorusuna cevap bulabileceğimiz en iyi örneklerden birisi şudur. Oruç, itikafla anlamını bulan ve yalnızlıkla bireyselliğin nedeni olan ibadettir. Peki oruç ve şehir ilişkisiyle oruç ve şehirde ortaya çıkan kültür hakkında ne söylenebilir? Vakıa, İslam geleneğinde şehirde ve toplumsal hayat içinde kültürü oluşturan esas ibadet namazdır. Oruçla namaz, iki farklı yönden dini hayatın birey ve toplumla ilişkisini inşa eder. Oruçsa kapanma ve inziva ile bireyi birey kılarken, namazsa bir ilan ve gösterme ibadetidir. Orucun gösterilebilecek herhangi bir unsurunun olmayışı, onun kültürel formunun veya ürününün olmamasına yol açar. Oruç haddi zatında eylemsizliktir ve bir şey yapmamakla oruç tutulur. Namazsa bunun aksine ilan ve ifşa ibadeti olarak orucun taşıdığı sırrı ifşa ederken şehirde kültürü inşa eder. Ramazan'da ise bu kültür orucun bozulmasıyla birlikte ortaya çıkar. Nitekim şehirde etkinliklerin iftar sonrasında yaşanmasının nedeni budur.